Herkese selamlar. Bu videoda biliyorum hepiniz Arch Linux videosu istiyorsunuz ama kanal hakkında konuşacağız. Güncelleme videosu olacak. Arch Linux videosu gelecek çok yakında. Çok yakında gelecek. Ee, merak etmeyin. Ama bu videoyu yapmak istiyorum. Genel anlamda hem kanalın gidişatı hakkında konuşacağız hem topluluk hakkında konuşacağız. Ve zaten fark etmişsinizdir ki bu hafta e, video gelmedi. Hatta pazar günü için bir video çekmiştim, atacaktım. En azından pazar günü boş geçmesin diye atacaktım ama daha sonrasında bir güncelleme videosu çekme kararı aldım ki şu an bunu gece saatlerinde çekiyorum. Umarım bir şekilde editleyip yetiştirmeye çalışacağım. Çok fazla giriş yapmayacağım. Konuşacağımız konular belli. İstediğiniz konuyu aşağıda açıklama kısmındaki dakikalara bakarak ya da işte video timeline'ındaki açıkla, e, açıklama kısımlarına bakarak gidebilirsiniz. Ee, basitçe aslında iki konu konuşuyor olacağız bugün. Birincisi Discord kanalını açıyoruz ve Matrix ile entegre ediyoruz. Neden? Discord bir casus yazılımdır dedikten sonra neden bunu yapıyorum? Bunu anlatmaya çalışacağım. Ve e, daha sonrasında kanalın durumu, gidişatı hakkında, kanalla ne yapmak istediğim konusunda konuşacağım ve tabii ki en sonunda da sizin yorumlarınızı, fikirlerinizi isteyeceğim. Öyleyse ilk olarak Discord'a geri döndük. Biliyorsunuz ben bir Discord casus yazılımdır diye bir video çekmiştim. Orada Matrix'e geçmemiz gerektiğini ve neden geçmemiz gerektiğini e, anlatmıştım sizlere. Çok kısaca söyleyeyim o videoyu bilmeyenler veya gidip izlemek istemeyenler için. Biz Matrix'e niye geçmiştik? Ben bu kanalda sizlere hep açık kaynaklı gizlilik yanlısı e, programlar öneriyorum. Kocaman bir program e, serimiz var. Oradaki bütün programlar hep açık kaynaklı ve e, bunları önerip önerip daha sonrasında size evet dostlar gelin Discord sunucumuz var demek istemiyordum. Çünkü e, Discord bir casus yazılımdır videosunda dediğim her şeyin arkasında duruyorum. Kesinlikle öyledir. Hatta bakın e, gelin şuraya bakalım direkt çok basit bir şekilde e, Discord'un Privacy Policy sayfasına girdiğinizde e, diyor ki sizin kullanıcı adlarınız, mail adresleriniz, mesajlarınız, resimleriniz, konuşma verileriniz ve bunlarla kısıtlı olmaya da bilir diyor. Yani bakın bu da önemli. Bunlarla kısıtlı olmayabilir de diyor. Başka şeyler de burada yazılmayan başka şeyleri de topluyor aslında Discord. Ve bunları tabii nasıl işliyor, nasıl işlemiyor ayrı muhabbet ama buraya tekrar girmeyeceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Söylediğim her şeyin arkasındayım. Ama bazı konularda fikrim değişti. Ne konuda fikrim değişti? Ee, biz Discord'u kapattığımızda belli başlı problemler ortaya çıkmaya başladı. İşte Discord'u kullandığımızda e, kanal galiba üç yüz dört yüz abonesi falan vardı. Şu an bin iki yüz abone var. E, ona rağmen ben hiçbir şekilde izleyicilerimin çoğuyla iletişime geçemiyorum. Mesela e, çok basit bir anket yapacağız. E, Element'te çok az kişi var bu arada. seksen kişi falanız toplamda. Onların da çoğuna ulaşamıyorum. Yani muhtemelen yirmi otuzu falan aktif. YouTube community kısmı açılmadan önce diyordum ki ya community açılsın, community açılsın. İnsanlarla oradan e, bir şeyler paylaşırım, etkileşime geçerim diyordum. Community kısmı açıldı. Bir post attım geçen. altı kişi yedi kişi görmüş. YouTube community e, sekmesinden bahsediyorum.
Yani düşünün, e, o kadar az kişi görmüş. Bu benim için sorun yaratıyor. Yani demotive etmesi bir yana, e, e, izleyicilerinizle e, iletişime geçememe konusu. Başka konularda da bir anket yapacağım, bir şey soracağım, e, fikrinizi alacağım, alamıyorum maalesef. Ve bu benim için bir problem e, olmaya başladı aslında. E, dolayısıyla her ne kadar gizlilik problemleri olsa da Discord'un insanlara ulaşmak için kullanmak zorunda kalacağız gibi gözüküyor e, maalesef. E, ve tabii ki elementi bırakmıyoruz. Matrix sistemini bırakmıyoruz. Botlarla siz e, Discord'da yazılanları Matrix'e, Matrix'te yazılanları Discord'a gönderebiliyorsunuz. Yani açık kaynak bir program kullanmak isteyen arkadaşlar Element'i indirip ya da herhangi bir Matrix sistemcisini indirip orada mesajlarını atabilirler. Bu Discord'a yönlendiriliyor. Veyahut da Discord kullanan izleyicilerim de Discord'da yazdıkları mesaj, mesaj yazabilirler. Bu Element'e gidiyor. Çok basit, kısaca göstereyim. Ee, şöyle gelecek olursak. Bakın bu Discord sunucumuz, daha paylaşmadım. Artık bu videonun altında açıklama kısmına katılabiliyor olacaksınız. Mesela içerik paylaşım e, text kanalındayız. Buraya merhaba yazıyorum. Şu an Yusuf İpek merhaba yazdı buraya. Daha sonrasında Element'e geldiğimizde burada da Matrix sunucumuz. İçerik paylaşıma geleceğiz şimdi. E, bu önceki odaları sildim bu arada. Her neyse, içerik paylaşıma geldik şu an. Bakın burada Yusuf İpek doksan iki doksan yedi merhaba yazmış. Discord'dan yazan mesaj buraya geldi. Ben tekrar buraya mesela merhaba dostum diye yazıyorum. Burada da Element'ten Yusuf İpek olarak yazdım. Burada da Yusuf İpek bot merhaba dostum olarak gözüküyor. Açık kaynak program kullanmak isteyen izleyicilerim Matrix'e kullanmaya devam edebilir. Oradan mesajları atacaklar. Kapalı kaynak Discord'u kullanan izleyicilerim de, yani Element'le uğraşmak istemeyen e, izleyicilerim de Discord'dan Discord sunucumuza katılabilir. Ve buradaki arkadaşlar birbirleriyle iletişim halinde olacak. En azından isteyen istediğini kullansın e, modunda oluyoruz. Şu an Matrix'te olan arkadaşların yapması gereken şey, eski odalardan çıkmanız gerekiyor. E, bütün eski odalardan çıkın, ben olmayacağım. Sadece sohbet odasında olacağım. E, Matrix özel yazan. Oradan çıkmayabilirsiniz. Duyurudan da çıkmayın. E, gerek yok. Onun dışındaki odalardan çıkıp şuradaki e, community yine aşağıda bulunan linke tıklayarak Matrix bağlantısına buradaki e, odalara katılacaksınız ve Discord'daki arkadaşlarla Matrix'teki arkadaşlar birbirleriyle konuşabiliyor olacak. Mesela ben de şu an e, Discord'u bırakıyoruz, işte topluluk olarak bırakıyoruz dediğimde e, ben kendim Discord'u bırakamadım mesela. Neden bırakamadım? Çünkü başka topluluklar kullanıyor ve o topluluklara dahil olmam gerekiyordu e, bazı noktalarda. E, dolayısıyla ben gidiyorum bırakıyorum diyemedim. E, maalesef diyemedim. E, eminim siz, sizler için de öyle ve insanlara gerçekten işte gelin hadi Matrix'e silin Discord'u diyemiyorsunuz. E, ve birçok insan da zaten gelmiyor Matrix'e doğal olarak. Dolayısıyla geri dönmek durumundayız dostlar. İsteyen yine açık kaynak olarak Matrix'i kullanabilir. İsteyeni de Discord'da e, bekliyoruz ve buradaki ümidim daha fazla kişiye ulaşmak, izleyicilerimle daha fazla etkileşimde bulunmak ve tabii ki doğal olarak açık kaynak gizlilik, güvenlik konularını daha fazla kişiye ulaştırmak buradan etkileşimi arttırarak.
e, diye ümit ediyorum. Bir diğer konuşmak istediğim noktada e, kanalın durumu ve gidişatı, yayın takvimimiz hakkında konuşmak istiyorum. <laughs> Öncelikle şunu bir söyleyeyim. Ben bu kanalı açarken Linux kanalı e, olur mu olmaz mı bilmiyordum açıkçası. Kafamda hep şöyle bir şey vardı. Ben verimlilik konularında da ilgilenen bir e, insanım. Tabii verimlilik hakkında çok video çekemedim ama İngilizce öğrenme konusunda videolarım vardı bir iki tane. E, ama her neyse benim kafamda şu vardı. Abi ben verimlilik hakkında videolar çekerim. İşte aynı zamanda gizlilik e, konuları hakkında videolar çekerim. Güvenlik falan, arada Linux atarım. Öyle bir kafamda bir şeyler vardı. Ne yapacağımı tam olarak bilmiyordum ama ben video attıkça siz daha çok işte Linux videolarıma ilgi gösterdiniz. Özellikle dağıtım inceleme videolarına, ki hala benim en çok izlenen içeriklerim dağıtım inceleme videolarıdır. Ama ben de aslında çok fazla dağıtım videosu çekmek istemiyorum. Bunu kaç defa söylemiştim, hatırlayanlarınız olacaktır. Neden? Çünkü ben bu kanalı full dağıtım inceleme kanalı yapmak istemiyorum. Yani girdiğinizde işte sürekli dağıtım dağıtım e, görün istemiyorum en azından. Başka videolar da gelsin. İşte konuşmak istediğim bir sürü konu var. Hem gizlilik hem güvenlik konuları hakkında veyahut da günlük işte dediğim gibi verimlilik konuları hakkında e, konuşmak istediğim, paylaşmak istediğim bir sürü şey var. Dolayısıyla sadece dağıtım kanalı olsun istemiyorum. Ama istek bu yönde çok fazla. Bir aralar e, işte düşündüm, oturdum ya ne yapalım, dağıtım mı koyalım? Çünkü izleyici e, o yönde istiyor. E, ve daha sonrasında düzenli olarak dağıtım videoları çekme kararı verdim ama çok fazla plana koyamadım. E, bu videoda takvimi söyleyeceğim size açık açık ve uymaya çalışacağım elimden geldiğince, bir problem olmadıkça. Kafamda şöyle bir şey var. İlk olarak salı günleri dağıtım inceleme videoları çekmek istiyorum. Yani burada hem sizin istekleriniz, işte en çok bu arada galiba Arch Linux kurulumu istiyorsunuz. O gelecek. Ee, en kısa zamanda o gelecek. Daha sonrasında işte Zorin O S tarzı e, istediğiniz bir sürü dağıtım var. Onların hepsini not alıyorum ama çekme fırsatı yakalayamamıştım. Salı günleri dağıtım inceleme videolarını e, sizlerle paylaşmaya çalışıyor olacağım. Perşembe günü her zamanki gibi kanal açıldığından beri istisnasız gelen aslında belki de bir program serimiz. E, bir program videolarında açık kaynak ve özgür yazılımları sizlerle e, paylaşıyor olacağım. E, daha sonrasında cumartesi günü gizlilik, güvenlik ve belki işte e, vlog, e, verimlilik tarzı videolar da çekmeye çalışacağım e, yine aynı zamanda ama daha çok işte gizlilik, güvenlik bildiğiniz e, videolar gelecek pazar günleri. E, pardon, cumartesi günleri ve pazar günleri de yayınlarımız olacak ama bu yayınları iki haftada bir yapmayı düşünüyorum en azından şimdilik. Haftalık yapmaya çalışabilirim ama e, gerçekten haftada üç e, veya dört içerik çıkarmak çok zor iş. E, Ya ben tek yapıyorum bunu bu arada, öyle düşünecek olursanız. Video çekme işi tamamen bana ait ki video çekme genelde çok zor olmuyor. İşte bilgisayar koltuğumda oturup bilgisayar içerisinde video çekiyorum. Tabii önceden yaptığım araştırmalar vesaire o ayrı bir şey ama daha sonrasında edit e, ve edit kısmı aslında beni en çok zorlayan, kısımlardan birisi. Ya bu işin aslında en uzun kısmı düzenlemeye gidiyor gerçekten. Ve tabii ki e, düzenledikten sonra da e, videoları işte açıklama kısmında timestamp'lerin atılması, işte kom, videoyu sıkıştırma, gönderme vesaire, Odyssey'e at derken e, gerçekten üç video atmak çok zorlayabiliyor. Ama üç video yapmasam, iki video yapsam ya o zaman bir program gelmeyecek ya dağıtım gelmeyecek. İkisinden birini feragat etmek zorundayım. Ama ikisinin de gelmesi gerekiyor. Dağıtım incelemeyi siz çok istiyorsunuz. Bir programı ben çok istiyorum. <laughs> Dolayısıyla böyle bir çıkmazımız var. Elimden geldiğince bu üç video e, takvimine uymaya çalışacağım. Dediğim gibi son zamanlarda ben izleyicilerimle çok fazla etkileşime giremediğim için e, Matrix'te çok, çoğunuz Matrix'te yoksunuz. Olanların, olanlar da aktif bir şekilde gelmiyor çoğu zaman. E, artık Discord sunucumuzun da geri gelmesiyle birlikte sizlerle bu konu hakkında yine daha fazla iletişim halinde bulunabileceğimizi ümit ediyorum aynı zamanda. Onun dışında bu videoda konuşmak istediklerim bu kadar. Bu hafta video atamadığım için üzgünüm. Ee, artık güncelleme videosu atacağım ama bakalım bunun da e, düzenlemesi <laughs> birazcık gece gece zor olacak benim için ama hadi bakalım. <laughs> Siz Discord'a geri dönmemiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Aynı zamanda yayın takvimi hakkında da fikirleriniz varsa e, yorumlarınızı bekliyorum. Teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak için Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Matrix kanalımıza gelebilirsiniz. Aynı zamanda abone olup çana basabilirsiniz elbette. Biliyorsunuz aynı zamanda Odysee'de yayın yapıyorum. Odysee YouTube alternatifi açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Odysee'de reklam yok. Video izledikçe LBRY coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri dilediğiniz yayıncılara bağışlayarak destek olabiliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.